Herkese merhabalar. Bu falımızda Boğa burcunu Temmuz ayında neler bekliyor diyerek sizler için bir yorumlama yapacağım. Burcunuz veya da yükselen burcunuz Boğa ise bu falı izleyebilirsiniz. Burcunuz Boğa'da ise kendi burcunuzun falını izlemeyi unutmayın. Astrolojik sıralamayla giderek bütün burçları yorumluyorum. Bu arada burçların Temmuz ayı tarot açılımını da yapmıştım. Boğa burcunun falını bitiş ekranında paylaşacağım. İzlemediyseniz eğer burcunuzun Temmuz ayı tarot açılımını da izlemeyi unutmayın. Ayrıca ilk kez karşılaşıyorsanız da bahsettiğim gibi kanalımda burçlara özel kahve ve tarot falı yorumluyorum. Ayrıca izleyene özel kahve ve tarot falı da yorumluyorum. Aşk açılımları da yapıyorum. Sizler de videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenirseniz videonun sonunda beğeni ve yorumlarınızla da beni desteklemeyi unutmayın. Bütün bu hatırlatmalarımı da yaparak hemen sizler için fincanınızı açmak istiyorum. Şöyle hemen açalım. Mümkün olduğunca fal boyunca sizlere de göstereceğim fincanınızın içerisine. Evet. Şöyle çok hafif hafif nazarlar alacaksınız. Aslında Temmuz başında daha negatif enerji gibi, daha ufak çaplı, kıskandığını bile belli etmeyen insanların nazarları bu aslında. Hani birazcık daha sinsi bakışlar diyeyim arkadaşlar ama üstünüzde çok etkili olmayacak. Çünkü ciddi anlamda birilerini umursamamaya ve başka şeylerle meşgul olmaya başladığınız için üstünüzde nazar etkisi biraz kalıcı değil. Kendi enerjiniz daha baskın yani onu gösteriyor burada. Bir de bir ay çıkmış arkadaşlar. Özellikle aileyle ilgili meselelerinizde Temmuz başında güzel gelişmeler olabilir. Yani Temmuz'un ilk 10 gününden bahsediyorum. Burada güzel gelişmeler bir ailecek bir rahatlamayı sağlayabilir. Hani ailecek diyorum ama doğrudan aileyle ilgili değil, kendinizle ilgili de olabilir. Hani bir evi geçindirmeyle ilgili veya daha özel diyebileceğim işte ilişkinizle ilgili bir sorunuz olabilir. Aileden biriyle bir küskünlük, kırgınlık bir şeyler yaşanmış olabilir. Bunların geçişi diyeyim. Böyle bir durum. Evet. Bir de arkadaşlar uydu alıcısı gibi her yerde ben antenler görüyorum. Bu da demek oluyor ki çok fazla ne olursa olsun olup biten her şeyin haberi hızlı bir şekilde size ulaşacak sevgili boğalar. O yüzden olan bitenden hızlıca haberdar olacağınız bir dönem. Yani ne oluyor, ne bitiyor, ne konuşuluyor hepsi kulağınıza gelecek bu dönemde. Bunu görüyoruz. Ve şöyle bir durum var. Bu Temmuz ayının özellikle ilk iki haftasında daha böyle sakarlık gibi, unutkanlık gibi bunlardan kaynaklanan ev içi kazalara dikkat edin. Hani ayağınızı burkmak, düşmek, elinizi yaralamak, yakmak gibi. Çünkü burada bir anda sanki çok hareketliyken bir anda bir yere düşüşünüz var. Hani o çok da kötü bir şey değil. Yani çok uzun süre etkisi olmayacak ama yine de dikkat edin. Böyle ufak basit yaralanmalar, konular gündemde olabilir.
Evet, bir de burada bir sıkılma, bıkkınlık var. Kısır döngüler sizi artık bunaltmış olabilir. Değiştirmek sizin elinizde. Yani hayatınıza bir yenilik, farklılık katabilirsiniz. Ama hep aynı gidiyor. Her gün aynı şeyleri yaşıyorum diyorsanız eğer, burada bir değişiklik yapmak tamamen size kalmış bir şey diyor arkadaşlar. Bahane bulmayın. Bazen bahane buluyorsunuz ama iş, güç, fırsat kalmıyor. Küçücük alanlar yaratıp küçücük şeylerle başlayabilirsiniz. Bir de ben burada nazar boncuğu gibi bir şey görüyorum. Kendinizi ciddi anlamda bir korumaya mı alıyorsunuz acaba kötü etkilerden? Hani çevremde biliyorum kem gözler var ya da bana bir şekilde düşman ya da rakip ya da gerçekten kötü niyetli sinsi diyebileceğim insanlar var. Kendimi bu şekilde koruyabilirim diyebileceğiniz bazı önlemler alabilirsiniz. Bunu görüyoruz. Evet, iki tane fırsatın aynı anda ayağınıza gelişi var. Şimdi durup durup bir anda kafanızı karıştırabilir. Yani mesela uzun zamandır aşk hayatınızda kimse yoksa iki kişi aynı anda gelirse bir anda karışırsınız. Yani ne düşüneceğim acaba, hangisini seçmeliyim, ne yapmalıyım gibi. Başka bir konuda da olabilir. Spesifik bir şey söyleyemem çünkü çok özel bir alanda çıkmamış bu fırsat olarak. Yani teklif olarak sanki bir şeyin aynı anda gelmesi gibi. Özellikle Temmuz ortasında, Temmuz'un ikinci veya üçüncü haftası en geç öyle bir durum olabilir. Ve bir düzenleme görüyorum hayatınızda. Her şeyin yerini kontrol edip güncellemek. Benim hayatımda ne eksik, ne fazla, bunları görmek ve ona göre yapacağınız değişiklikler. Bunları sanki düzenliyor gibisiniz. Evet. Bir hafiflemeniz de var boğalar. Yani ne yapıyorsunuz, ne oluyor bilmiyorum ama bir şeyler sizi hafifletiyor. Yani yük azalması gibi. Omuzunuzdan size fazlalık olan bir takım yükleri atmak, kurtulmak, arınmak birilerinden, bir şeylerden, hani böyle bir şey olabilir. Bir sorumluluk, bir iş yükünün azalması, bakın bu tarz şeylerde olabilir. Ve bir 3 rakamı çok net çıkmış. Hayatınızda beklediğiniz bir haber ya da önemli bir gelişme mi var Temmuz'da? Temmuz'un 3'ü, 13'ü veya 23'ü bu anlamda sizin için stratejik bir öneme sahip arkadaşlar. Yani bu tarihlerde güzel bir haber gelme ya da güzel bir olay yaşama, belirleyici bir şey yaşanması çok yüksek bir ihtimal gibi görünüyor. Bir de şunu söyleyeyim. Lütfen her zamankinden daha detaylı bakın etrafınıza. Çünkü çevrenizdeki şans, fırsat, güzellik diyebileceğim şeyler hep böyle bir, nasıl desem, çok dikkatli bakmayı gerektiriyor. Şimdi mesela beyaz bir tişörtün üstündeki lekeyi herkes görür değil mi? Fakat böyle daha siyah bir tişörtün üstündeki şu minicik bir lekeyi görmek için daha detaylı bakmanız gerekir. İşte bunun gibi şeyler. Hani çok daha detaylı, dikkatli bakmanızı gerektiren, ancak dikkat ederseniz görebileceğiniz, fark edebileceğiniz şeyler var.
Evet, bir de boğalar şunu söyleyeyim. Çoğu şey size malum olacak. Hissedecek ve hissettiklerinizi de Temmuz boyunca yaşayacaksınız. Yani Temmuz ayına girer girmez ne düşünüyorum? Ben bu ayda ne yaparım? Ne olur? Yani çok sürprizvari değil. Daha öngörülebilir. Daha en azından olmadan birkaç gün önce hissetmek gibi bir şeyleri. Yoğun bir his, enerji çalıştırması var üstünüzde. Bunu fark ediyorum. Evet, dışarıda vakit geçirmeleriniz özellikle Temmuz ortası gibi sıklaşacak. Eve sığamıyorsunuz boğalar. Yani bundan birkaç ay önce belki hep evdeydiniz ya da çoğunlukla evde olmak size iyi hissettiriyordu. Ama artık bundan sonrası için çok fazla özellikle Temmuz ortasından sonra bir üstünüze yük gibi olacak sanki evde durmak. Öyle diyeyim, kapalı alanları çok sevmiyorsunuz sanki bu dönemde. Bunu görüyorum. Evet. Kendi kendinize mi konuşuyorsunuz boğalar burada? Çünkü nasıl desem yaptığınız şeyleri gözden geçirirken oturup kendi kendinize tekrar istişaresini yapıyorsunuz gibi. Burada da kendi kendinize konuştuğunuza göre kendinizden başka fikrine çok fazla güveneceğiniz biri olmadığını, kendinizden destek almak istediğinizi görüyorum. Şimdi şu var, insanlara güvenmiyorsunuz değil. İlla ki çevrenizde güvenebileceğiniz biri vardır ama bu konuda ne istediğimi, ne yapmam gerektiğini ben biliyorum ya. Onlar beni yanlış yönlendiriyorlar dediğiniz için birçok noktada kendi başınıza hareket etmek isteyebilirsiniz. Evet, Temmuz ayında batık bir parayı kurtarabilirsiniz. Ya da sürpriz bir paranın gelişiyle de sevinebilirsiniz ama Temmuz sonlarını bulabilir belki. Fakat burada böyle bir şey var çünkü bu para aniden çıkıyor. Ya unutulmuş ya gitti artık gözüyle bakılmış ya da dediğim gibi o kadar sürpriz bir şekilde oluyor ki hiç beklemiyorsunuz. Üçünden biri böyle bir durum. Evet. Bir de özellikle Temmuz'un ilk yarısında, ilk iki haftası özellikle birazcık daha rahatsız edici ya da bilinçaltınızın sizi rahatsız etmesi diyeyim. Bu tarz rüyalarınız birazcık sıkıcı olabilir. Yani şöyle diyeyim. Doğrudan kabus görmek, korkutulmak değil belki ama hani bazı rüyalar vardır. Korkunç değildir ama böyle bir kötü enerji verir ya. Hani bunun gibi olabilir. Bu da dediğim gibi sanki çözmeniz gereken bir şeyler var Haziran ayından sarkan. Sanki onun etkisiyle yaşadığınız bir durum gibi düzelecek Temmuz'un ikinci yarısı itibariyle daha güzel rüyalar görmek ve daha kendinizi iyi hissetmek diyeyim. Ve tabağınıza geçelim bakalım. Evet, hane içinizde bir laf kalabalığı görüyorum. Hane içine dışarıdan çok fazla haber gelebilir. Yani sizinle alakalı, ailenizle ilgili veya akraba gibi diyebileceğim hani tanıdıklarla ilgili bir takım haberlerin haneye çok fazla meşgul etmesi. Yani hani biz niye bunları konuşuyoruz hep dediğiniz çok fazla laf olabilir.
Bir de hane içinde yine gözlerin üstünüzde olması, hanede tek başınıza yalnız kalamamak, belki de dışarı bu yüzden çok fazla çıkmak istiyorsunuz. Benim kendime ait bir özel alanım yok. Ya da bir şekilde huzursuz hissediyorum. Bir şeyler benim evde kendimle baş başa kalmamı, kafa dinlememi engelliyor dediğiniz şeyler olabilir. Bir de mahremiyet işgali gibi hani bir şeyler var sanki evde rahatsız eden, gözler üstümde dediğiniz bu olabilir. Bir de gözyaşlarınız böyle bir akıp akıp durdu sevgili boğalar. Duygularınızı yavaş yavaş dışarı çıkaracaksınız sanıyorum. Ağlamanız gerekmez illaki ama o duygu boşaltımını bir şekilde yapmak diyeyim. Ve burada şöyle bir şey var. Bir defteri tamamen kapatıyorsunuz. Bakın bir şeyden, bir yerden veya birinden kurtulmak bu. Biraz eskinin etkisi var. Yani biz bu adamla, bu kadınla ayrıldık. Fakat hala onu düşünüp duruyorum. Hala beni rahatsız ediyor ya da hala bir şekilde karşıma çıkıyor dediğiniz bir şeyden. Hani bir şey olur ve son raddesi gelir de yeter artık, tamam, tamamen bitti. Artık benimle iletişime de geçemez, kafamı da karıştıramaz dediğiniz. Bunu örnek olarak verdim ama böyle bir şey olabilir. Ve aşkta dalgalanmalar görüyorum boğalar. Hani böyle çok dalgalı bir aşk hayatınız olabilir açıkçası Temmuz ayı boyunca. Yani ne iyi ne kötü diyebileceğim. Hani bir mutlu olup bir canınızın sıkılması, bir şeylere alınmak sonra tekrar barışmak gibi. İlişkide yani sonuç itibariyle o denge bir şekilde yerine geliyor. Çünkü bir çok iyi, bir gerçekten canınız sıkılıyor, bir tekrar düzeliyorsunuz gibi. Aşk konusunda o yüzden kısmetiniz çok açık değilse bile kapalı da değil yani onu söyleyeyim. Evet, Temmuz ayında birileriyle tanışabilir, flörtleşebilirsiniz hayatınızda kimse yoksa. Fakat bu direkt ilişkiye başlayacağınız anlamını da taşımıyor dediğim gibi. Çünkü dalgalı bir şekilde görünüyor. Evet, sizin işinize karışmak isteyen birini geri püskürtüyorsunuz. Herkes kendi işine baksının daha naif versiyonu arkadaşlar bu vereceğiniz tepki, öyle söyleyeyim. Yani siz kendinizle uğraşın, beni bu bırakın diyorsunuz ama bunu öyle kelimelerle ya da öyle bir tavırla ifade ediyorsunuz ki karşınıza böyle bir put kesilebilirler yani. Onu görüyorum. Bir de zihninizin bir tarafı olumsuza odaklı arkadaşlar. O yüzden çok fazla gelecek kaygısı taşıyor olabilirsiniz. Ama ne olacak, ne bitecek? Bakın paranızın olup olmaması değil mevzu ama para konularında özellikle böylesiniz sanki. Ya tamam şu an paramız var ama ya bu para biterse, ya kaybedersek, ya yatırımımız değerlenmezse, ya öyle olursa, ya böyle olursa çok fazla bunları düşünmekten boğalar anı kaçırır olmuş diyor. Birazcık daha ana odaklanın arkadaşlar. Çünkü olmayacak şeyleri çok fazla zihninizde kuruyorsunuz. Diyor ki bu zihninizde kurduğunuz şeylerin kaçı gerçekleşecek ki? Olduğunda bakarsınız. Bir de onları düşünmek onları çağırmaya neden olur arkadaşlar. Olumsuz düşünürseniz olumsuzu çağırırsınız. O yüzden bunu yapmayın diyor.
Ve boğalara ne demiş biliyor musunuz? Gireceğiniz her tartışmada haklı çıkacaksınız. O kadar sabretmiş ve susmuşsunuz ki karşınızda haklı çıkmalarının zaten imkanı yokmuş boğalar. Çünkü boğaların da zaten öfkesi böyledir. Susar susar, alttan alır, bir şey demez, tamam der, kafası alır ama sonra yani ben sizle tartışmamak için uğraşıyorum ama siz beni ısrarla bu tartışmaya çektiyseniz tamam ben de lafımı esirgemiyorum o zaman dediğiniz. Yani ne tartışmaya girerseniz girin siz haklı çıkacaksınız. Bir şekilde bunu kabul etmek zorunda kalacaklar. Bunu görüyorum. Bir de kolunuzdan bacağınızdan çekiştirmişler. Bir konuda ortada kalabilirsiniz. Yani iki kutbun sanki sizi kendi tarafına çekmesi gibi. Böyle fikir ayrılıkları olan iki farklı tanıdığınız bir şeyler mi var? Ya da sizi kendi safına çekmeye çalışan birileri. Bunu hissedebilirsiniz arkadaşlar. Daha çok böyle bir durum görüyorum ben burada. Bir de eve yeni eşyalar alınabilir. Ben burada daha çok ev eşyası gibi hani daha böyle çok küçük parçalar değil ama sanki böyle bir yenilenme bir şey mi yapacaksınız acaba evinizde? Bilmiyorum, Temmuz sonuna kadar sanki işte bir koltuk, bir sandalye, bir şey sanki daha çok bu tarz bir şey gibi gördüm ama farklı bir şey de olabilir ama eve sanki böyle alınacak bir takım eşya gibi şeyler var. Ve birini köşeye sıkıştırabilirsiniz boğalar. Yani bir konuda doğruyu söylemesi için sıkıştırmak gibi. Yani biliyorum zaten doğruyu söylemediğini, dürüst davranmadığını ya da bu işin aslında ya da bir şeylerden şüpheleniyorum. Ama kaçıyor, üstü kapalı cevaplar veriyor, kaçamak cevaplar veriyor. İşte o kişiyi böyle bir köşeye sıkıştırmak gibi, özellikle Temmuz'un 3. haftasına kadar yaşayacağınız bir durum gibi görünüyor. Bir de şu var boğalar. Sizin yaşadıklarınız olaylar hep benzer şeyler benzer tarihlerde oluyor. Yani şöyle diyeyim, mesela 3 gün üst üste aksilikler oluyor. Sonraki 3 gün üst üste güzel şeyler. Yani Temmuz ayında da bu şekilde olabilir açıkçası. Çünkü sevinç gözyaşlarınız sıralı bir şekilde çıkmış. Fakat diyor canınız sıkıldığında da aksilikler de üst üste geliyor gibi. O yüzden aksilikler üst üste gelirse bunu hatırlayın. Yani devamında da üst üste güzel şeyler olacak. Çünkü bu şekilde görünüyor burada. Canınızı sıkmayın o tarz şeylere. Bir de meraklı insanlardan bıktınız mı? Boğalar sanki çok fazla soru alıyorsunuz ya da çok fazla konuşturulmaya çalışıyorsunuz. Yani ben konuşmak istemedikçe benim üstüme üstüme geliyorlar dediğiniz bazı durumlar olabilir burada. Bir de resmi bir yerden bir haber gelebilir arkadaşlar. Ya özellikle Temmuz sonları gibi. Çünkü bir bayrak dalgalanıyor. Sanki resmi bir kurumu, bir yeri işaret ediyor gibi. Bundan dolayı önemli bir şey bekliyorsanız eğer Temmuz sonunda ciddi anlamda beklemiyorsanız bile resmi bir yerden bu tarz dönüşler gelebilir arkadaşlar. Temmuz sonunu bekleyin diyeceğim. Ve bu şekilde Boğa burcunun falını da burada tamamlıyoruz. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz eğer beğeni ve yorumlarınızla desteklemeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni fallarımızda tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.